Merhaba arkadaşlar. Arızalı bir güç kaynağımız var elimizde. Bros marka 400 wattlık bir güç kaynağı. Sıkıntısı güç kaynağı çalışıyor. Yani voltajları alıyoruz fakat çok tiz bir ses geliyor. Sıkıntısı bu. Şimdi bu tiz sesi nasıl giderebiliriz? Kaynağını nasıl tespit edebiliriz diye bir inceleme yapacağız. Şebeke kablosunu taktıktan sonra, evet, şu an siz duyamıyor olabilirsiniz fakat çok tiz bir ses alıyorum. Çok ince, rahatsız edici, kulağa rahatsız edici bir ses. Şimdi şunu söylemek lazım. Öncelikle bu tiz sesin kaynağı kondansatörler. İçerisinde ses çıkartabilecek tabii kondansatörler de olabilir ama bu daha çok bobinlerden kaynaklı, manyetik alandan, bobinlerin yarattığı manyetik alandan kaynaklı bir sıkıntı. Bu şikayet daha çok yüksek güç çeken ekran kartlarında da karşımıza çıkıyor. Yüksek frekanslı akımların dolaştığı kondansatör bobin devrelerinde kondansatör sığasını yani kapasitesini yitirdiğinde bobinlerin yüksek frekanslı titreşimleri duyulabilir oluyor. Bu durumda devrenin tasarımına göre kondansatörlerin bobinlerin sesini bastırdığını söyleyebiliriz. Veya kalitesiz güç kaynakları, hatta güç kaynakları bile yük altındayken bu ses duyulabilmekte. Sesin kaynağı yüksek frekanslı akımların bobin üzerinde oluşturduğu yine yüksek frekanslı manyetik alan değişimleri. Etraftaki kapasitörleri yani kondansatörlerin sığalarını kontrol etmek birinci çözüm olabilir. Eğer bulunamıyorsa bobinleri yeterince sert bir tutkal ile kaplamak veya kürleşmesini beklemek de bir çözüm olabilir. Şimdi içerisini açacağız. Tabii bundan önce voltajların oluştuğunu göstermek için şöyle bir test cihazıyla bakmak istiyorum. Evet, şu an güç verdim. Standby durumunda şu anda. Sadece standby 5 volt devresi çalışıyor. Yani sanıyorum buradaki ucu, standby ucu sanıyorum mordu. Şu an morda 5 voltumuz var. Çalıştırdığımız zaman, evet. Tabii bu voltaj, bazı voltajları artı 5'i sanıyorum düzgün verememesiyle ilgili bir uyarı. Test cihazımızın uyarısı. Bu güç kaynağında bir sıkıntı var. Şu an kulağıma kapalı olmasına rağmen çok tiz bir ses geliyor. Bir içini açıp bakalım.
Evet, içerisini açtık. İlk bakmamız gereken, gözle kontrolde ilk bakmamız gereken yerler kondansatörler. Şu anda kondansatörlere şöyle bir göz ucuyla baktığımız zaman herhangi bir şişik kondansatör gözükmüyor. Diplerine bakıyorum. Akıntı yapmış olan, elektrolit sıvısını bırakmış olan kondansatör var mı diye. Şurada bir elektrolitik sıvısına benzer bir kurumuş bir akıntı görüyorum. Olmayabilir. Ana kondansatörlerimizde sıkıntı gözükmüyor. Tabii ki kondansatörleri çıkartıp söküp kapasitelerini ölçü aletiyle test etmek de bu durumdan emin olmamızı sağlayacak. Şimdi yapacağım şey, tabii trafoyu yapan sesi yapan trafolar da olabilir. Trafoları da şöyle bir genel durumunu, genel kondisyonunu kontrol etmekte fayda var. Evet. Şimdi kartı çıkartacağım. Giriş kondansatörlerinden başlayarak çıkıştaki belli başlı büyük kondansatörlerden devam ederek kapasite testlerini yapacağım. Biraz önce enerji vermiştim. Giriş katındaki filtre kondansatörlerimizin voltajı oldukça yüksek. Sanıyorum 400 voltluk kondansatörler bunlar. Bu kondansatörlerde enerji olma ihtimaline karşı bunları bir deşarj edeceğim.
Sesinden şüphelendiğim trafo bölgesinin yakınındaki bir kondansatörün kapasitesini ölçeyim dedim. Normalde 22 mikrofarad olması gereken kondansatör 2 mikrofarad civarında bir değer gösteriyor. Şimdi onu değiştirerek sesin durumunu kontrol edeceğim. Evet, şu anda ses kesildi. Güç kaynağından herhangi bir ıslık sesi duyulmuyor. Sorun kondansatördeymiş. İlk başta şuradaki girişteki büyük kondansatörlerin sığasını ölçtüm. Sığası düşmüştü. Eski bir güç kaynağı olduğu için 870 mikrofarad olması gerekirken 500 mikrofaradlar civarında düştü. Sesin nereden geldiğini tahmin ederken şu bölgeden geldiğini ne kanaat getirdim. Bu bölgede iki tane kondansatör vardı. Biri C15 kondansatörü, diğeri de şuradaki C6 kondansatörü. Kondansatörün dış görünüşünde şöyle göstereyim. Kondansatörün dış görünüşünde herhangi bir sıkıntı yok. Fakat kurumuş bir kondansatör. Dolayısıyla şuradaki yüksek frekans devresi, yani RLC devresindeki görevini yerine getiremiyordu. Onun yerine sağlam bir kondansatör taktım ve muhtemelen şu iki trafodan gelen ıslık sesi kesildi.
Burada kondansatörün trafolardaki sinyali düzenlediğini, birlikte çalışarak bobin ve kapasite birlikte çalışarak bir frekans düzenlemesi yaptığını düşünüyorum. Yüksek frekanslı akımların dolaştığı kondansatör ve bobin devrelerinde kondansatörler sığasını yani kapasitesini yitirdiğinde bobinlerin yüksek frekanslı titreşimleri duyulabilir oluyor. Bu durumda devrenin tasarımına göre kondansatörlerin bobinlerin sesini bastırdığını söyleyebiliriz. Switch mode güç kaynaklarında zamana bağlı değişim gösteren tek eleman içerisinde elektrolitik bir sıvı olan kondansatörler. Buradaki tahminim de doğru çıktı. Şuradaki yüksek frekans trafosunun olduğu kısımdaki kondansatörü değiştirdiğimde ıslık sesi kesildi. Dolayısıyla bunu da kurtarmış olduk. Şimdi evet, güç kaynağı test cihazımızda bütün voltajları verir pozisyonda. Tabii ki bu kesin bir gösterge değil bizim için. Ölçü aletiyle her bir voltajı da ölçmekte fayda var. Bu voltaj ölçümünü bu çalışmayı daha güvenli hale getirdikten sonra, yani kapattıktan sonra bir ölçü aletiyle, avometre ile voltajların ne seviyelerde olduğunu kontrol edeceğim. Burada yazılı olan 12.5, eksi 12, 3.3 ne civarlarda, ne derece doğru gerçekleşiyor ona bakacağım. Şimdi topluyorum.
Evet, bir ATX güç konnektörünün hangi pinlerinde hangi voltajların olması gerektiği ile ilgili bir şemadan yararlanarak ATX güç konnektöründeki voltajların doğruluk durumunu kontrol edeceğim. Bunu yapabilmek için ATX güç kaynağını çalıştırmam gerekiyor. ATX güç kaynağının şöyle gösterecek olursak Power Supply on ucu var. Yani yeşil renkteki gösterilen uç Power Supply on ucu. Yani güç kaynağını başlatan uç. Bilgisayarın açma kapama düğmesine bastığımız zaman Güney Köprüsü bu Power Supply on ucunu kullanarak güç kaynağını başlatıyor. Buraya kadar hali hazırda zaten fiş takılı olduğu sürece şuradaki pembe renkle belirtilen, pembe ya da mor diyebiliriz sanıyorum. Morla belirtilen renkte zaten standby, 5 voltluk standby voltajı var. Bunu şundan söylüyorum. Yani güç kablosu, şebeke kablosu takılı olduğu sürece anakartın üzerinde 5 voltluk bir enerji var. Güney Köprüsü yarı aktif durumda. Power düğmesine bastığımız zaman Güney Köprüsü Power Supply on ucundan güç kaynağını başlatıyor. Şimdi ben bu başlatma işini bir jumper kabloyla yapacağım. Power Supply on ucuyla şaselerden bir tanesini birleştirerek bu başlatma sinyalini vereceğim. Bunun için yeşil ve siyahlardan birini birbirine bağlıyorum. Evet. Şu anda güç kaynağımız çalıştı. Fanı dönmeye başladı. Şu anda bu uçlarda voltaj okuması yapacağım. Bunun için ölçü aletinin Eksi probunu şaselerden bir tanesine sabitliyorum. Ve bundan sonra voltajları teker teker okumaya başlayacağım. Turuncu uçta, turuncu kablolarda 3.3 volt okumam gerekiyor. Bir tanesini okumam yeterli. Evet, şu anda 3.4 volt gördüm. Tabii ki yüke bindiği zaman bu voltaj biraz daha azalacaktır. 3.3'te sorun görmüyorum. Mavide eksi 12'yi görmem gerekiyor. Mavi uçta, yani şunda. Bağladığım zaman eksi 11.92 okuyorum. Bu da fena değil. Gayet iyi. Daha sonra kırmızı uçlarda 5 volt okumam gerekiyor. Kırmızılardan bir tanesine bağladım. 5.2'yi gördüm. Daha sonra sarılarda 12 görmem gerekiyor. Bir tane sarıya bakıyorum. Sarıda da 12.3'ü görüyorum. Evet, şu anda bu güç kaynağı çalışır durumda. Sağlıklı bir şekilde voltajını veriyor. Söyle. He? <laughs> Peki. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Özlem.